Evet arkadaşlar, bugün 2 ve 1 kişilik oyundayız. Şimdi ben burada kötü oynadığım için adama en iyisini seçiyorum. İşte bu. Ben de en güçlülerini alıyorum. Benim şu anda en sevdiğim unuttum. Dur, adı neydi? Adı neydi? Ha, şu. Şu. Bir mi iki mi yorumlarda yazın. Bir diyorsanız bu. İki diyorsanız da bunu yazın. O zaman ben şununla oynayayım. Bu da 3. Şu anda üçlü oynuyorum. Şu anda üçlü oynuyorum. Ya. Kaptan Amerika'nın kalkanına benziyor. Hadi adamı aşağı düşüreceğiz. Hadi. <laughs> Adam kendisi aşağı uçmayı diledi. Ay oldu. Adamın hayalleri gerçek oldu. Allah, ben niye lava atlıyorum? Adam lava atlıyor. Ay yazık. Yazık olsun. Hey. Bu üçtü. Üçlü oynadım. Şimdi iki ile oynayacağım arkadaşlar. İki. İki çok iyi bildiğiniz gibi. Bu oyunu bilenler vardır. İki çok iyi, acayip iyi yani. Ben bunu çok seviyorum. Bir de böyle kafasının üstüne bir çakıyorum böyle. Of. Evet. Şimdi bununkisi birazcık ezik ama TNT gönderisi en ezi bu yani. Sadece TNT'si güçlü. Ya, TNT gönderiyor bu. Şimdi adamın işini bitiriyorum. Ya bitiriyor. Aa, kaçtı. Kaçmasaydı onun işi bitmişti. Vala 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 vala. Allah. Şimdi arkadaşlar, son darbemi vuracaktım. Vurdum. Bazen böyle ilginç görüntüler oluyor. Bir kere bu baltayla adamın kafasına tam vuracakken oyun bitti. Of, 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 of. Uçuyorum. Hayır. Gideceksin buradan. Ha, ilk önce ben kazandım.
Son anda bir tane bir şey gönderdi. Bu iki. Reklam. Yine reklam. Yine reklam. Yine reklam. Bu nasıl bir şey? Tamam. Şimdi bu iki. Son olarak birle oynayacağım arkadaşlar. Bir güçlüdür. Ahlaklıdır. Dur. Ekran ters döndü. Ya. İşin bitti lan. İlk önce o düştü. Bana bana. Zaten o kazandı. O kazanamadı. Şimdi size bunun en büyük özelliğini göstereceğim. İşin bitti la. Allah. En büyük özelliği suya düşmek sanıyorsunuz ama değil. Şimdi şöyle bir koydum, bu bir sürü can götürüyor. Ah vurdum, tamam. Bir sürü canı gitti. Ana bu beni taşırlar. Ha şimdi bunu çok seviyorum işte. Böyle götürü götürü veriyor. Böyle attır attır veriyor böyle. Hayır. Ben bu böyle yerlerde bununla ezik oynuyorum. Başka başka türlü oynamam iyi oluyor. Ha? Oynatıyorlar. Ben biliyordum. Play Store'ı açacağını biliyordum. Adım gibi emindim. Aduke. Bunu böyle yaptığınız zaman uçabilir. Nereye gitmek istiyorsanız sıkıntınız çözülür. Ana uçtum ama nereye uçtum? Aa, aa. Ya o kazandı. İlk önce ben düşmüşüm. Şimdi size altıncı bir tane daha vardı. İşte bu. Size söylememiştim. Kötü ama az az ama esto vuruyor. Az az canını götürüyor ama esto yani. Böyle kilitliyor. Böyle yer. Böyle. Mesela biz suya düşüyoruz ya. Onu şu kırmızıya atsaydık yerlerimiz, ay mora atsaydık yerlerimiz değişiyordu. Bakın şimdi yerlerimizi değiştirebiliyorum böyle. Kilitleyebiliyorum onu. Ala vela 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 vela. Adamı son kez vurayım dedim. Bu kartlar nereye uygun biliyor musunuz? Düz yerlere uygun. Tövbe tövbe.
Hadi artık. Bir dakika. Şöyle çıkmaya. Ne oluyordu? Tekrar geliyorum arkadaşlar. Ay, Clash Royale'e girdim. Neyse az da Clash Royale çekeyim. Şimdi. Anne. Şurada buz büyücüsü veriyor. Zaten bende buz büyücüsü var. Ne diyor? Öfkeli deve bulaşmayın. Bu ne? Ay. Uf, ne veriyor? Ah ben şöyle. Aa. Of. Allah bana bir şey. Ah bana bir şey. Bunu ne veriyor? Buradan güzel şeyler vermiyor. Yani <laughs> deve bir tanecik goblini değişirim. <laughs> O kadar kötü yani. Dev benim gözümde bir tane goblin değerinde. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.